Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tosla'da fiziksel kart nasıl aktif hale getirilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımız sizlere gerçekleştirelim. Kartınızın arkasında Q R kod mevcuttur. Bu Q R kodu uygulamaya girip okuttuğunuz takdirde e, fiziksel kartınıza şifre belirleyebilir ve fiziksel kartınıza şifre belirledikten sonra kullanıma açık hale getirebilir. İnternette olsun, işte reel e, kullanımda olsun, yani post cihazında vesaire ya da A T M'lerde fiziksel kartınızı kullanmaya başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.